And I'll keep it hush.
Hepinize arkadaşlar, ben Berke Gösterli. Ee, Ultra F P S ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Şu an yirmi dört F P S benim. Benim P C biraz kötü. Ee, Steve Reis de bizim arkadaşımız yakından diyelim. Grafikler gerçekçi, yum-, yumuşak, işte bu en fazla, kapalı, otomatik, parlak, off, kapalı. Ondan sonra sekiz, bu sınırsız, kapalı, off, default, sıfır iki, böyle arkadaşlar. Ondan sonra details'e gidiyoruz. Her şeyi off ve şey yapıyoruz. Fast yapıyoruz. Clouds on, trees, threads, trees fast olacak. Fast, off, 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 fast. beş olacak arkadaşlar bu. Ee, grass, fast, fast, off, on, on, off, şey pardon, fast. Ee, arkadaşlar bu sizin F P S'inizi yükseltecek. Ona göre ben de birkaç ok yedim böyle kafama. Arkadaşlar, e, bu sizin F P S'inizi yükseltecek. Benim kötü bilgisayarım olduğu için mecburen böyle. Bu arada kardeşim oynamış burayı. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Beni tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.